Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere şöyle bol ıspanaklı kıymalı bir katmer tarifi anlatacağım. Eşimle birlikte yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayacağım arkadaşlar. Yapacağınız ölçüye göre siz azaltıp çoğaltabilirsiniz. Şöyle kıymamız var. üç adet sivri biber, yeşil biberimiz var. iki adet büyük kuru soğanımız var. İsteğe bağlı sarımsağımız var. Sayılarını siz azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ispanağımız, zeytinyağımız, bir de baharatlarımız olacak. Başlayalım arkadaşlar. Şimdi soğanımızı, sarımsağımızı, biberimizi şöyle bir çekeceğiz. Doğrayacağız. Şimdi tenceremizin altını yakalım. Şöyle zeytinyağımızı gezdireceğim. Sonra şöyle çektiğimiz biber, sarımsak, soğanı tenceremize aktaracağım. Sonra işime devredeceğim. Malzememizi hafif kavurduktan sonra arkadaşlar şimdi kıymamızı katacağız. Biraz da kıymamızla kavuracağız. Kıymayı kavurduktan sonra arkadaşlar şöyle isteğe bağlı olarak baharatlarını ekleyeceğim. Ee, biz tuz, e, karabiber, kimyon, pul, e, kırmızı toz biber, zerdeçal mıydı? Onları kullanacağız. Siz isteğe bağlı ne istiyorsanız onları kullanabilirsiniz. Şimdi ıspanakları ekleyeceğiz mi? Şöyle iyice bir harmanladıktan sonra ıspanakları ekleyeceğiz. Ispanaklar da pişecek. Dökmeden aktarabileceğim mi? Biraz kapağını kapatmamız gerekiyor. Ispanaklar yumuşasın.
İnsin diye. Ispanağımız arkadaşlar gördüğünüz gibi pişmeye başladı. Şimdi suyunu çekene kadar pişireceğiz. Daha sonra soğuması, soğumaya bırakacağız. Bu arada ben hamuruma yapmaya başlayacağım. Şimdi hamurumuza başlayalım arkadaşlar. Ölçü vermeyeceğim. Siz ne kadar yapmak istiyorsanız o kadar yapın. Un, tuz, sudan bir hamur yapacağız. Şöyle tuzunu ekleyeceğim. Harmanlayacağım. Malzemenize göre siz ayarlayın arkadaşlar. Benim misafirim olduğu için biraz çok yapacağım. Şöyle evvela kaşıkla toparlayacağım. Sonra da elimle güzel bir hamur yapacağız. Suyu her zaman kontrollü bir şekilde katın arkadaşlar. Biraz toparlayayım. Şimdi artık elle yoğurma zamanımız geldi. Şimdi hamurumu masamın üzerine alıp iyice bir yoğuracağım. Şöyle ele yapışmayan, yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur olsun istiyorum. Zaten yoğurdukça yapışma özelliği gidiyor. Sakız gibi bir hamur yapacağız. Şöyle çok yumuşak ama artık ele yapışmayan bir hamur oldu arkadaşlar. Bir on dakika kadar yoğurdum. Şimdi bezeleyeceğiz. Şöyle çok küçük olmasın istedim bezelerimiz. Şöyle bir iki tane bezeleyeyim. Onu da görün.
Sonra bir beş dakika dinlendireceğim. Mayalı olmadığı için hamurumuz kabarmasına falan gerek yok. Kabarmayacak zaten çünkü mayalı değil. Şöyle bir beş dakika dinlendireceğim. Hamurumu bezeleyeyim. Bir sonraki aşamada görüşelim. Şöyle hamurumu bezeledim arkadaşlar. Evvela bir naylon örtü örteceğim. Sonra bir bez örtü örteceğim. Bir on dakika bekleteceğim. Şimdi hamurlarımızı açmaya başlayalım. Oldukça ince yapmaya çalışacağım. Şöyle ince olmasını istiyorum. Şimdi iç harcını içine serelim şöyle. Sonra kapatacağız. Kenarlarının fazlasını alacağız. Eşimle az önce kıymanın tartışmasını yaptık, çok ezememişim diye. Artık idare edeceğiz. Çok da kızdırmak istemiyorum. Çünkü yardım etmesi hoşuma gidiyor. Şöyle kenarlarını bastıracağız. Şöyle fazlalarını alacağım. Daha sonra bu hamurları da ziyan etmeyeceğim. Bir daha bezeleyip yapacağım. Şimdi ben birkaç tane böyle yapacağım. Sonra ocak başında da göstereceğim. Hamurumuz ne kadar ince olursa arkadaşlar o kadar güzel oluyor. O yüzden ben de inceltmeye çalışıyorum.
Şimdi iç harcını ekleyeceğim. İçine arkadaşlar sadece kıyma da koyabilirsiniz. Peynirli, maydanozlu harç da koyabilirsiniz. Ben bir patlıcanlı harç yapıyorum, onu da koyabilirsiniz. Tamamen zevkinizle, sevdiğiniz şeylerle alakalı. Ama kıymalar çok iri kalmış. Şöyle kapatacağız. İyice kenarlarını bastıracağız. Açılma olmasın diye. Fazlasını alacağız. Tavaya göndereceğiz. Hamurumuz dinlendikçe arkadaşlar daha ince açılıyor. Siz vaktiniz varsa biraz dinlendirin. Çünkü ne kadar ince olursa o kadar lezzetli oluyor, yumuşacık oluyor. Hemen. Şimdi kenarlarını alacağım. Ocağımızın başına gidelim. Açık mı? Şu an açtık. Demin açmayı unutmuşum, konuştum ama şimdi arkadaşlar tavamızı kızdırdık. Zaten pişirmeye başlamıştık. Şöyle göstereyim. Şimdi iki yüzü, iki yüzünü de eşim kızartacak. Şimdi çevirelim. Diğer yüzünü de pişirelim. Katmerlerimiz böyle arkadaşlar. İsterseniz üzerlerine yağ da sürebilirsiniz, tereyağı da sürebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğeni yapıp yorum yapmanızı rica ediyorum. Afiyet olsun. Hayırlı günler arkadaşlar.